Sık sık ses getiren açıklamalarda bulunan eski Toyota C E O'su Akio Toyoda bu sefer elektrikli araçlar yalnızca yüzde otuz pazar payına ulaşabilecek dedi ve tüm elektrikli araç üreten şirketlere meydan okudu. Bu açıklama oldukça dikkat çekici. Peki bu tür bir açıklamanın ardında yatan nedenleri ve bu iddianın gerçekliğini merak ediyor musunuz? Eğer cevabınız evetse videomuzu izlemeye devam edin. Öncelikle Toyota C E O'su Akio Toyoda, otomotiv sektöründe sadece elektrikli araçların hakim olacağı bir geleceğe kesinlikle katılmıyor. Temiz içten yanmalı motorlara sahip araçların hala üretilebileceğini ve önemli bir rol oynayabileceğini savunuyor. Düzenli olarak dile getirdiği gibi bataryalı elektrikli araçlar ne kadar gelişirse gelişsin, hibrit araçlar, yakıt hücreli elektrikli araçlar ve hidrojen motorlu araçların hala otomotiv pazarının yüzde yetmişini oluşturacağına inanıyorum. Bu elektrikli araçların pazarın sadece yüzde otuzunu oluşturabileceğini düşündüğünü gösteriyor. Elektrikli araçlara inanmayan birçok kişi de Toyoda'nın görüşüne katılıyor. Ancak elektrikli araçların otomotiv endüstrisinin geleceğini belirlediği gerçeğini göz ardı etmemek gerekiyor. Özellikle katı hal bataryalara sahip modellerin iki bin yirmi altı ve sonrasında piyasaya sürülmesi bekleniyor. Bu durumda birçok üretici yakıt hücreli elektrikli araçların üretiminden vazgeçebilir ve içten yanmalı motorlar kullandığı yakıt türü ne olursa olsun tamamen tarih olabilir. Bu nedenle Toyoda'nın görüşüne rağmen elektrikli araçlar giderek daha fazla kabul görüyor ve otomotiv endüstrisinin geleceğini belirlemeye devam ediyor. Ancak Toyota'nın kapıları elektrikli araçlara tamamen kapalı. Hatta iki bin yirmi dört üretim hedeflerini duyurduğu bildirisinde ucuz bir kompakt elektrikli otomobil modeli için kapıyı kapattığını doğruladı. Parça tedarikçilerine gönderilen bildiriye göre Toyota'nın iki bin yirmi dört yılında küresel düzeyde toplamda on virgül üç milyon araç üretmeyi hedeflediği belirtiliyor. Bu hedef gerçekleşirse bu Toyota'nın küresel çapta şimdiye kadar gerçekleştirdiği en yüksek yıllık araç üretimi olacak. Bu duyuruysa birçok kişiyi hayal kırıklığına uğrattı. Çünkü çok sayıda kişi yirmi yirmi beş bin dolar aralığında bir kompakt elektrikli aracı piyasaya süreceklerini düşünüyordu. Fakat şirket bu tür bir aracın ancak batarya maliyetleri önemli ölçüde düşürüldüğünde mümkün olabileceğini belirtiyor. Ancak buna rağmen Toyota elektrikli araç sektöründen elini çekmiş değil. Elektrikli otomobil pazarının gelecekte katı hal pil sistemlerine dayanacağı vurgulanıyor ve Toyota'nın bu alanda aktif olarak çalıştığı belirtiliyor.
Günümüzde ise birçok elektrikli otomobil modeli oldukça etkileyici menzil değerleri sunuyor. Ancak bu sadece bir başlangıç ve katı hal pilleriyle çok daha büyük potansiyeller piyasaya sürülecek. B M W, Ford, QuantumScape, Solid Power, Toyota ve Samsung gibi önemli isimler uzun süredir bu alanda aktif olarak çalışıyorlar. Lityum iyon pillerden daha güvenli olan ve mevcut çözümlerden daha yüksek enerji depolayabilen bu yeni nesil pil teknolojisi, daha uzun kullanım süreleri ve zorlu koşullara daha iyi dayanıklılık sunuyor. Katı hal pilleri olarak bilinen bu teknoloji, birim alanda daha fazla enerji depolayabildiği için sekiz yüz dokuz yüz kilometre gibi etkileyici menzillerin standart hale gelmesini sağlıyor. Toyota gibi otomobil devleri bu alanda liderlik yapmak için önemli adımlar atıyorlar. Toyota bu alanda en çok patente sahip şirket olduğu için pazarda tam bin iki yüz kilometre menzile sahip elektrikli otomobiller sunmak için katı hal pilleri odaklı büyük çalışmalar yapıyor. Ancak henüz bu altyapının veya araçların ne zaman piyasaya sürüleceği konusunda net bir tarih verilmiyor. Şu an için sadece katı hal pili temelli elektrikli araçlarımızı birkaç sene içinde piyasaya süreceğiz şeklinde bir açıklama yapılıyor. Ayrıca bahsedilen pillerin sadece on dakikada doldurulabileceği belirtiliyor. Özetleyecek olursak bu gelişmeler elektrikli araç teknolojisinin geleceğine dair heyecan verici bir yol haritası sunuyor ve endüstriyel devlerin bu alandaki yatırımları sektörün geleceğini şekillendirecek önemli adımlar olarak görülüyor. Tüm bu gelişmeler yaşanırken Toyota bir yandan devrim niteliğindeki suyla çalışan araba modelinin üretimine de başladı. Japon otomotiv devi Toyota, elektrikli araç trendinden farklı bir yol izleyerek sürdürülebilirlik ve karbon nötr hedeflerine uygun olarak hidrojen teknolojisine odaklanıyor. Şirket, geleceğin taşıtlarını bu yenilikçi yaklaşımla geliştirme yolunda ilerliyor. Toyota'nın yeni hidrojen yanmalı motor teknolojisi otomobil endüstrisinde devrim niteliğinde bir adım olarak değerlendiriliyor. Bu teknoloji yalnızca su buharı emisyonu yaparak çevre dostu bir seçenek sunuyor ve otomobiller için daha uzun menzillerle hızlı yakıt ikmali imkanı sağlıyor. Yamaha Motor'la işbirliği içinde geliştirilen bu hidrojen yakıtlı V sekiz motor dört yüz elli beş beygir gücü ve üç yüz doksan sekiz Newton metre tork üretiyor. Araç beş kilogram hidrojenle dört yüz seksen beş kilometre menzil sunmasıyla dikkat çekiyor. Hidrojen teknolojisinin avantajları arasında daha hızlı yakıt ikmali süreleri ve sınırlı malzeme tedarik ihtiyacının azalması yer alıyor. Bu özellikler Toyota'nın hidrojen motorunu elektrikli araçlara karşı cazip bir alternatif haline getiriyor. Ayrıca Toyota'nın hidrojen yanmalı motoru neredeyse hiç karbon emisyonu yapmıyor ve elektrikli araç bataryalarına kıyasla daha az nadir metal kullanımıyla öne çıkıyor.
Toyota iki bin yirmi beş yılına kadar iki yüz bin adet hidrojen yakıt hücresiyle çalışan aracı piyasaya sürmeyi planlıyor. Bu hedef, şirketin çevre dostu ulaşım çözümlerine olan bağlılığını ve hidrojen teknolojisinin potansiyeline olan inancını gösteriyor. Hidrojen yakıt hücreli araçlar uzun vadeli sürdürülebilirlik vizyonu sunuyor. Toyota, hidrojenin uzun vadeli sürdürülebilirlik hedeflerine ulaşmada önemli bir rol oynayabileceğine inanıyor. Şirket, hidrojenin sadece ulaşımda değil, aynı zamanda enerji üretiminde, endüstriyel süreçlerde ve diğer sektörlerde de kullanılarak hidrojen temelli bir topluma katkıda bulunmayı amaçlıyor. Bu vizyon, sürdürülebilirlik ve fosil yakıtlara olan bağımlılığı azaltma hedefleriyle bütünleşiyor. Toyota için hidrojenle çalışan bir gelecek en iyi seçenek olarak görülüyor. Yeni hidrojen yanmalı motor, Japon otomobil üreticisi için oyunun kurallarını değiştirebilecek potansiyele sahip bir yenilik olarak öne çıkıyor. Hidrojen, sürdürülebilir bir şekilde üretilen bir kaynak olduğu için Toyota sadece daha yeşil bir gelecek hayal etmekte kalmıyor, aynı zamanda onu aktif bir şekilde inşa ediyor. Peki siz Toyota'nın yeni motor teknolojisi hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce Toyota'nın yeni motor teknolojisi elektrikli araçların sonunu getirebilir mi? Cevaplarınızı ve görüşlerinizi yorumlar kısmında paylaşmayı unutmayın.